Sevgili barış dostları, bugün bir kıssayı Kur'an-ı Kerim'de geçen, bu hafta aramızda çok tartıştığımız Musa Aleyhisselam'ın Tuva Vadisi'nde yüce yaratıcıyla karşılaştığı andaki konuyu genel anlamıyla bugüne indirerek anlamaya ve aramızda tartışmaya çalıştık. Şimdi bu konuyla alakalı günümüze indirgediğimizde aslında çok fazla mesaj var. Birebir gündelik hayata Kur'an-ı Kerim'in inen yönü, Kur'an ayetlerini bugüne indirerek, bugün düşünerek, vahiy bugün alıyor gibi düşündüğümüzde muazzam bir etkisi var. Bu e, konuda öncelikle Tuva Vadisi'nde Musa Aleyhisselam'ın karşılaştığı e, olayı Barış kardeşimizden genel hatlarıyla bir dinleyelim. Onunla alakalı yorumları daha sonra yapalım.
Teşekkür ediyorum. Teveccüh ettin Nadir abi. Şimdi Hazreti Musa'nın e, Tuva Vadisi'nde e, yani sözde anlatıldığı üzere Allah'la konuşması Kur'an'da geçtiği söylenir. Bu ayetlere baktığımız zaman tabii insanın e, ya da bir peygamberin Allah'la görüşmesi ya da onu görmesi söz konusu değil, vahiy aracılığıyla konuştuğunu Allah bizlere söylüyor. Tabii buraya geldiği zaman şimdi Tuva Vadisi bir mekan mıdır, yer midir? Bunları tabii biraz sonra konuşacağız. Ne diyor Hazreti Musa'ya? Sen diyor Tuva Vadisi'ndesin. Yani vahye tabi olmuş bir peygamber var ve peygambere diyor ki ayakkabılarını çıkart. Elindeki asanı at ve de diyor ki bu asayla ne iş yapıyorsun? İşte bu asayla yaprakları silkeliyorum, işte koyuna, keçiye güderken kullanıyorum diyor. Yani bu dünyadaki bir dayanağı ya da herhangi ihtiyaçlarını karşılarken kullandığı, kendisine yardımcı olan bir araç, araçlar, düşünceler, yani hepsi. Yani ilahi vahye tabi olmuş bir peygamberin Allah'ın ondan istediği ilk başta bütün hayatını yönlendiren ya da eskilerden getirdiği alışkanlıklar, ona ait olan e, düşünceler ve ona fayda sağladığını düşündüğü tüm kurum, kuruluşlar ve şeylerden bir kere bırakmasını söyledi. Yani asanı at derken yani elindeki Yani fiziksel bir şeyden bahsetmedi. Belki da oranın bir dağlık ortam olduğunu düşünürsek, hani Tuva Vadisi dağlı bir alana geldi. Varsa da asanı da at dedi ama sadece fiziksel olarak bir asadan bahsetmedi. Tabii geldik, aynı zamanda ayakkabılarını çıkart dedi. Şimdi Hazreti Musa'nın yürüyeceği yeni bir yol vardı. Yeni yol aslında yolun kendisi yeni değildi ama Musa için yeni bir yol diyelim. Bu yolda yürürken eski alışkanlıklarını bırakması, bilgi birikimini ve atalarına ait olan özellikleri terk etmesi, sizin söylediğiniz gibi e, kavraması, sonuç ve yani yolu değiştiriyordu artık. Yani Allah'ın yoluna girecekti. Bu yüzden eski alışkanlıkları, düşünceleri, yanlış kendisine e, menfaat sağladığını düşündüğü her şeyi şey yaparak direkt olarak Hakk'a teslim olmasını istedi. Tabi Tuva Vadisi burası işte. Yani bu olayın geçtiği yer ama fiziksel bir mekan olarak düşünmeyelim.
Bu olayın geçtiği yer. Yani burada Tuva Vadisi olabilir.
Evet.
Yani eğer bu ilişkiyi kuruyorsa yani Allah'la
Evet, yani biz eğer burada şu anda Allah'ın ayetlerini ve gerçekliği anlatıyorsak evet burası Tuva Vadisi ve ayakkabılarımızı çıkartmamız lazım.
evet.
Şimdi tabi ayakkabısını çıkart, asanı elinden at denilen Musa tüm hakla karşı karşıya kaldığı için eski getirdiği alışkanlıklarını bir anda bırakması insanın tabii ki söz konusu değil. kırk yıldır, otuz yıldır bir şey üzerine iman etmişsiniz, o belirtilen şekilde ibadetlerinizi yerine getirmişsiniz ama bir anda bakıyorsunuz ki Kur'an'ın söylediği ya da Allah'ın söylediği şeyler bunlar değil, bir, bir anda boşluğa düşerek korkuyorsunuz. Korkunun sebebi ne? Bir yoldan çıkma korkusu. Kendi bir ilahınız var. Allah'tan başkasına kul olmuşsunuz. Ve, ve, ve bu ilahta size söylediği, emrettiği ve bu şeytan da olabilir. Ama yolundan çıkma korkusu. Cehenneme gideceğinizi düşünüyorsunuz ama doğru yolda değilsin ki zaten. Allah'ın ayetleri geldiği zaman Tuva Vadisi'nde yani Allah'ın ayetlerinin ve hakkın gerçekliğin tamamen ortaya çıktığı, hiçbir dayanağınızın, hiçbir menfaatinizin söz konusu olmadığı, sadece hak olduğu için ortaya çıktığı bir ortamda e, ne yapıyor Hazreti Musa?
Kaçıyor.
Korkuya kapıldı. Evet. Dedi ki, korkuya kapıldı ve kaçmak istedi. Belki sırtını döndü. Dedi ki nereye geldik? Biz şimdiye kadar bütün dedi birikimlerimizden boşa gitmiş ya da Bir şeyleri kaybedecek.
Evet.
Çünkü elinden değneğini at dedi, artık koyunları dürtemeyeceksin o değnekle.
Evet. Şey gibi oldu yani, Tuva Vadisi aslında gerçekle karşılaştığı bir yer. Yani ila, ilahi olduğu her yer.
Evet. Gerçeğin olduğu her yerdir Tuva Vadisi.
Yani ilahi mesajı aldığın yer Tuva Vadisi. Ve Tuva Vadisi'nde karşılaşılan aslında Musa Aleyhisselam özelinde bizim anlamaya çalışacağımız şey, e, geçmişten getirdiğiniz, e, onunla beraber yaşadığınız, yaşamış olduğunuz anlayışlardan kopma korkusu. Yani onlardan kopmak zorunda olduğunuz bir an, onlarla beraber yaşayamayacağınız bir an. Ee, işte onların da kendi gelenekleri vardı, kendi görenekleri vardı, kendi hocaları, şeyhleri vardı, kendi ruhbanları, imamları, önderleri, papazları vardı ve onlardan oluşmuş bir kültür vardı. İşte bu kültürle içselleştirdiği, iç dünyasına yerleştirdiği ve onlar mutlu, mutmain, huzur bulduğu bir ortamda bir anda apaçık gerçekle karşılaşma anı, yani o asanı at aslında dayandığı ne varsa at. E, ve o işte e, ayetin devamında o yılan oldu, korktu. Yani canavar, bir canavara yaslanmış aslında. Yani buradan geriye alıp düşünürsek bizim o yaslandığımız, içselleştiğimiz değer yargılarımız aslında belki de bizim için birer canavar.
Evet.
Bu anlamda
Ama bu canavarın e, öbür türlü baktığınız zaman faydaları da var. Bakın, koyunları gütmeye yarıyor bu asa. Yani et, gündelik işlerinizi yarıyor ama aynı zamanda parasal ve şey olarak bir menfaati de var.
yani gündelik işlerinizi yapıyorsunuz bununla. Tabii geçim sağlıyor.
Tabii geçiminize katkıda bulunuyor ekstra olarak.
Ekstra.
Ne yapıyorsun? Yani bunlar koyunlarımı güdüyorum. Yani koyunların etinden, sütünden yararlanabiliyorsun. Bu koyunları insanlar olarak da alabilirsin. Bu öyle bir asa ki birçok insanı da sürmeye yarıyor.
Tabii.
Gütmeye yarıyor. Yeri geliyor ağaçtan bir meyveyi yemeye, yemene sağlıyor.
Düşürmeye yarıyor. Evet. E burada işte ortaya çıkan şey yani bu geleneksel din anlayışı ve oluştuğu, oluşan ezberleri genel anlamda her toplumda var olduğu ve her toplumun mutlak manada bilginin ve doğrunun gerçeğiyle, şimdi bilgi bize e, din anlamında alırsak, yani bize indirgersek, biz e, normalde Allah e, o toplumdan bir insanı peygamber olarak seçiyor. Bir beşer, özel vurgu beşer insan da demiyor orada.
Beşer peygamber.
Beşer peygamber seçiyor ve onun üzerinden o topluma mesajları gönderiyor. Tarihsel süreç içerisinde bunlar yinelenerek geliyor ve her peygamber aslında bu gelenekselleşmiş, yani Musa peygamberin asasını at dediği o oluşan değerlerle nasıl bir mücadele ettiği ve onun zorluğunu gösteriyor. Yani her peygamber bu geleneksel bir dindarlık ve din anlayışıyla mücadele ediyor. Ee, bizim açımızdan işte kitabın tamamlanması, artık bundan sonra kitabın, kitaplı bir peygamberin gelmeyeceği, e, peygamberlik müessesesinin kapandığı, dolayısıyla günümüz toplumları için dönüp bilginin, yani yaşamımızın, yaşama dair kurduğumuz değerlerin dönüp Kur'an'la yüzleşmesi yapılması gerekiyor. Ve biz de Kur'an'a açıp baktığımızda, Kur'an'a döndüğümüzde, Kur'an'la hayatımızı yüzleştirdiğimizde, karşılaştırdığımızda aynı korkulara kapılıyoruz. Çünkü neden? İşte çocukluktan beri biz farkında olmasak da zihin dünyamızda inşa edilmiş bir e, değerler kümesi var.
Eskiden başlamak var. Evet.
İşte mübarek günlerin olduğu, mübarek gecelerin olduğu, o gecelerde e, kandillerin, simitlerin yapıldığı, helvaların karıldığı, e, mevlidlerin okunduğu, e, cumaların kılındığı, koşa koşa namazlara gidildiği toplumun, e, kısmen de olsa işte zekat verdiği ve Kur'an e, tek kaynakken Kur'an ve sünnet diyerek, Kur'an ve hadis diyerek e, çeşitlendirildiği, daha sonrasında mezheplerle, mezhep görüşleriyle, mezhep görüşlerini empoze etmiş alimlerle toplamda oluşturulmuş, gelenekselleştirilerek içselleştirilmiş total bir din anlayışı. Aslında biz Kur'an'ı okuduğumuzda Musa'nın o asayı atarken kapıldığı korkuların hepsine kapıldığımız an oluyor. Biz de her insan Kur'an'ı okuduğunda, Kur'an'ı gerçekten e, mukayese ederek, gündelik hayata indirgeyerek e, okuduğunda bu çelişkileri yaşıyor. Hatta toplumda ki bu gelenekselleşerek içselleştirilmiş dindarlık ve din anlayışı bize peygamberlerin kendi içlerinde Musa Aleyhisselam'la Allah bunu bizim önümüze seriyor ama e, mücadelelerini gördüğümüz özellikle İbrahim Aleyhisselam olsun, Şuayb Aleyhisselam olsun, son Nebi, son elçi Muhammed Aleyhisselam olsun, toplumların nasıl bir mukavemet gösterdiklerini dönerek bugüne baktığımızda, bugün örneğin siz e, herhangi birine e, geleneksel din anlayışı sorgulatacak Kur'an'ı bilgiler verdiğinizde aynı reaksiyonu gösteriyor ve bu insan mesela bunun Kur'an'da kınanan bir hareket olduğunu, kınanan bir davranış olduğunu görmüyor. Ne deniyor? Mesela ilk böyle bir diyalog yaşadığında insanlar, biz atalarımızdan böyle görmedik.
Bunu bize başka hocalar söylemedi. Sen bunu nereden uyduruyorsun? Yani buradan baktığımızda aslında Musa'nın psikolojisi e, birebir bugün yaşadığı, yaşayan her insanın Kur'an karşısında, Kur'an okuduğunda yaşadığı psikoloji. Yani siz kalksanız bugün insanlara deseniz ki işte bu geleneklerle oluşturulmuş din algısında örneğin e, başörtüsü yani çok da gerekli durmuyor. Bu daha çok örfi bir şey deseniz herhalde taşlanırsınız yani. Bir adım daha ileri gidin. E, başörtüsü kullanmadan işte namaz kılabilirsiniz bireysel anlamda. Yani başörtüsü normalde hicap örtüsü olarak kabul edilse bile ki bu hicap başlı başına bir tartışma konusu. Kendisi örtü zaten. Yani hicap bir örtü olarak bahsediliyor.
Örtün
Biz de bunu kumaşa döndürmüşler. Kumaş örtüyoruz. Örtümüze örtü örtüyoruz gibi bir sonuç çıkıyor. Buna rağmen bu insanlar için yapılan bir şey. Yani biz neden giyiniyoruz? İşte birinci sebebi soğuktan sıcaktan korunmak için. İkincisi de işte edep yerlerimizi kendimiz açısından toplumda görülmesini istemediğimiz, saygınlığımızı zedeleyecek şeyleri örtmek için giyiniyoruz. E Bunun başkaları için yapıyoruz. Yani bir insanın bireysel namaz kıldığında bir kadının başı açık namaz kılacağını söylemesi yani taşlanmasına sebep oluyor. Gündelik hayatta taşlandıklarını biliyoruz. Yani bu dönemde özellikle yeni yeni işte Kur'an'ın içselleştirilmesi sürecinde insanlar gündelik hayatlarına Kur'an'ı indirgedikten sonra doğal olarak Musa Aleyhisselam'ın yaptığı gibi onun topluma yansıtılması. İşte Rabbimizin e, peygamberimize peygamber olduğunu idrak ettikten sonra kalk ve uyar demesi aslında bir müminin istese bile içinde tutamayacağı, söylemesi gerektiği doğrular. Yani keşfettiğini anlattığın ve paylaştığın bir şey. E bunu söylediğinde de orada bir geleneksel yapı var. İnsanların tutundukları asa var ve giydikleri ayakkabılar var. Ve bunlardan bir türlü vazgeçemiyorlar. E bu hakikaten de mesela e, şeyden bakılırsa bilgiyi oluşturan e, kaynak e, bizim açımızdan hani dini değerleri, hidayeti oluşturan e, Allah oluşturuyor. Allah'sa e, bizim için mesela benim için Allah oluşturuyor değerlerini. O zaman Allah'ın gönderdiği kitap ekseninden yönümü bulmam lazım. Kitap hidayeti ve doğruyu anlatırken e, diğer rivayetler e, yanlışı kuruyor, yanlış bilgi üretiyor ve bu yanlış bilgi üzerinden oluşan literatür bugün bu toplumu yiyor. Bu konuda senin değerlendirmen nedir Barış?
Zaten bu konuyla ilgili Hac suresi kırkıncı ayette onlar sadece Rabbimiz Allah'tır dedikleri için haksız yere yurtlarından çıkarıldılar.
Ve eğer Allah insanları birbiriyle defetmesi olmasaydı, mabetleri, kiliseleri, havraları ve içinde Allah'ın isminin çok zikredildiği mescitleri mutlaka harap olup yıkılırdı. Şimdi sadece Allah'a yönelmiş ve okuduğu Kur'an'dan doğruları bulmuş bir insan olarak peygamberin görevi aynı zamanda bizim de görevimiz. Eğer bir yanlışlık varsa bir yerde, bizim ulaştığımız bir sonuç varsa o kendisine görev edinip bunları e, toplumu bilinçlendirmek adı altında açıklayan insanlar tabii e, ne oluyor? Rabbimiz Allah'tır dediler ve doğru bildikleriyle amel ettiler.
Hı.
Eğer bu amelleri doğruysa ve onlara destek olmak zorundayız. Onların cezalandırıldığı durumlarda onlara e, buradan bir destek vererek e, daha iyi doğru yola bulmalarını sağlamalıyız. Yani benim diyeceğim bu konuda o. Mesela diğer konular var, Miraç var. Geleneksel anlayışta Miraç konusu mesela beşer peygamber anlayışından uzaklaştıran bir durumdur. Veya da Allah'ın dediği gibi yaratılmış olduğu halde niye yaratılana ilah ediniyorsunuz gibi, Allah'tan başka bunları ilah ediniyorsunuz. Yaratma gücü olmayan, yani Allah'ın isimlerini tanımayan, Allah'ın sıfatlarını tanımayan ve Allah'ın sıfatlarını bilmediği için Kur'an ayetlerini Allah'ın sıfatlarından hariç olarak okuyanlar peygamberlere tekrar bir diriltme özelliği de, bir şifa özelliği de, bir uçma özelliği de kazandırabilirler.
Tabii.
O yüzden Allah'ın dediğini Allah'ın ismiyle okuyuz. Allah'ın ismiyle okumak demek Allah'ı tanıyarak, Allah'ın sıfatlarıyla o ayetleri bir bütün halinde okumaktır. Eğer bu şekilde okumazsak, tabii bunu söyleyenler olduğu zaman da geleneksel din anlayışıyla ve de babanızın, atalarınızın dinini getirdiğiniz zaman bir insan sizi Tuva Vadisi'nde çağırdığı zaman, gerçekleri ve hakkı söylediği zaman ne yapıyorsunuz? Ya onu yerlerinden çıkartmaya çalışıyorsunuz, ya taşlayarak öldürmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Evet. Ya zaten e, bu yani son dönemde aldığımız bilgilerden bir tanesi bir öğretmenle alakalı. Velilerin şikayetiyle bir soruşturma başlatılıyor. Tabii soruşturma devam ettiği için onunla alakalı bir e, sonuçlanmış bir şey yok ancak e, velilerin şikayetleri e, bizim geleneksel geleneklerimize karşı e, söylem geliştirdiği öğretmenin. E, öğrencilerin e, Miraç'la ilgili bir sorduğu soruya e, miracın olmadığını söylemesi e, işte ve bu vesileyle de e, kafalarının bulanması e, bir şikayet konusu oluyor. Yani benim kafamı bulandırdın. Ne demek bu? Yani ben doğru yoldayım, sen sanki bana spam atıyorsun, virüs bulaştırıyorsun gibi. E, dolayısıyla bilgiyi üreten kurumlarla ilgili e, doğru bilgiyi üretmesi gerekiyor. İşte üniversitelerin, e, bu anlamda devletin çeşitli kurumlarının en azından bu konularda e, doğru bilgilendirmesi gerekir. Yani halkın genelinde yanlış bir inanış varsa e, bu yanlış inanışı doğrusuyla değiştirerek hidayetlerine ön ayak olmaları gerekir. Çünkü toplumda e, yanlış inanışlar, yanlış davranışları besleyen şeyler. İşte Miraç'ın varlığı zaten başından sonuna e, çeşitli ülkemizde hadis çalışması yapan, tarih çalışması yapan ilim adamları tarafından yalanlanmış, reddedilmiş bir çalışma. Bunun, bu çalışma ve bu çalışmaya dair sonuçları e, bu kurumlar tarafından yaygınlaştırılması gerekiyor ki bu insanlar e, işte aracılık ve şefaat konusuna inanan e, kulların kendisini Allah karşısında şefaat edeceğine inanan anlayışlar bitsin ve insanlar değer üretsin. Yoksa tembelleşiyor, değer üretmiyor ki. Nasıl olsa öldüğünde kendisini kurtaracak birisi var en son tahlilde. E şimdi böyle din anlayışıyla mücadele etmesi gereken kurumlar eğer bu anlayışları beslerlerse ya da bu tarz şikayetlere, bu tarz taleplere en azından sırt çıkarlarsa e, toplum nasıl huzur bulacak, nasıl refah bulacak?
Şimdi bu insanlar bu tür anlayışları beslemiyorlar. Bu adamları besledikleri aslında kendileri ve kendi düzenleri. Yani yine dönersek Musa'ya ve Firavun'la sihirbazların konuşmasına, eğer biz senin yanında olursak bizim durumumuz ne olacak sorusunun cevabı neydi abi? Siz de benim yakınlarımdan olur.
Aha. Yakınlarından olacaksınız.
Evet. Yani çaba yakınlığı kaybetmemek, yakınlık derken sermaye yakınlığı kaybetmemek, sömürü düzeninin devamında kendileri de elinde bir değnekle mevcut meyve ağacından o elindeki değnekle meyve düşürüp ve diğer davar ve sığırları gütme istiyor.
Evet.
O yüzden ya bu değnekleri ellerinden atmaları lazım ya da bu ellerinden bu değnekleri bir şekilde almak lazım.
Ya zaten bu değnekleri dinleştirmiş olmaları, işte gelenekler vasıtasıyla problem. Yoksa insanlar özgürce seçimlerini yapabilmeli zaten. E Allah e, hak ve yani batıl birbirine ayırmıştır.
E, dolayısıyla dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Burada Allah Teala'nın kazancı ya da kaybı söz konusu değil. Kişilerin bireysel anlamda hem dünya hayatlarını sürdürürken hem de e, dünya hayatları bittikten sonra ahirette, o hesap gününde, o toplanma gününde e, kazanacakları şeyle ilgili. Yoksa hani Allah ne kaybedecek ki yani sen cehenneme gitmek istiyorsan, sen birden bir değil on tane asa al eline yani. İstediğin kadar tutun. Ya Allah o ilişkiyi koparmanı istiyor. İşte Musa örneği. At asanı, ilişkini kopar, bitir. Yani senin batılla ilişkin kalamaz artık. Bundan sonrasını Allah formatlayacak. Yani sen o hard diski götürdün bilgisayarı tamirciye. Tamirciye diyorsun virüs içinde kalsın. Olmuyor ki.
Evet. Şeyde aslında gene asaya geri dönersek Allah'ın attırdığı asa, dikkat edin, hala peygamberlerin elindedir.
E tabi bu geleneksel din anlayışı.
Tekrar tekrar tutuş <laughs> tekrar tutturulmuştur yani.
Zaten o atıyor oturtturuyor, <laughs> atıyor oturtturuyor. Tabi uçurmuş. Peygamberi miraca yolluyor. Ben beşerim. Bak Allah rastgele kullanmıyor Kur'an'da kullandığı terimleri. Ona diyor ki de ki ben de sizin gibi bir beşerim. İnsanım de demiyor. Beşerim. Beşerliği tartışmıştık. Bizi izleyen arkadaşlar da bunu Kur'an'daki beşer yazıp beşerin neye karşılık geldiğini ayetler üzerinden bulabilirler. Beşerim diyor. Ben beşerim diye ortaya çıkmış bir peygamber sadece işte ben de sizin gibi bir beşerim. Bana sadece sizin ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyolundu. O da topluma sunuyor. İşte tek ilah var. Başka ilah yok. Uydurduklarınızı ilah edinmeyin. Nefsinizin heva ve heveslerini ilah edinmeyin. Mala mülke tapınmayın. Bunların hepsi gelip geçicidir. Dünyada kalıcılardır. Siz yüz yıl yaşasanız, yüz yılda Firavun gibi bolluk bereket içerisinde yaşasanız, kasalarınızı Karun'un e, kasalarını taşıdığı gibi onlarca insan anahtarlarını sırf taşıyor dahi olsa bu düzen yerle bir olacak ve siz öleceksiniz. Öldükten sonra tek olarak kalkıp Allah'a hesap vereceksiniz. Onun size verdiği nimet. Nimet kavramını burada kısaca değinelim. Nimetlendirdiği insanlar, nimet verdiği insanlar, kitap bilgisini gönderdiği, kitabı gönderdiği, mesajı gönderdiği insanlar, peygamberin geldiği toplumlar, nimetlendirilmiş toplumlar.
Evet.
Fatiha suresinde sürekli dua ederiz. Allah'ım bizi nimetler, nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların değil. Gazaba uğrayanlar Kur'an'ın tabiriyle yüz çevirenler, nimet verdikleri de mesaja dönerek yaşayanlar. Mesaja dön, yaşa ve bağlarını kopar. Bu kadar basit. E kendini düşünüyorsan yani ebedi bir hayatta, ebedi bir mutluluk istiyorsan, hayatın Yaşarken değer katmak istiyorsan bu hayatta bir takım acıları, sıkıntıları yaşayabiliriz. Yaşıyoruz. Zaten mevcut e, ulusların, ülkelerin kendi ekonomik dengeleri içinde insanlar zaten sersefil yaşıyor. E, bu hayat bu şekilde böyle ya da böyle geçecek. Ama siz eğer bu yaşamı Allah'ın size peygamber aracılığıyla gönderdiği değerler üzerinde yükseltirseniz, toplumu ayağa kaldırırsanız, salatı ikame ederseniz, e, salih amel işlemiş olursunuz. Allah katında da, Allah'ın huzuruna çıktığınızda, işte o yüzleştiğimiz günde, o sorgulandığımız, hesap verildiğimiz günde hesap verirsiniz. E, dönersek hesabı, bu öğretmen aslında Musa'nın yaptığını yapıyor. Yani Musa'nın peygamber olarak Firavun'a gidip e, toplumuyla alakalı taleplerini iletmesi gibi e, insanlara işte Allah'ın tek ilah olduğunu, e, tek ilahın, tek belirleyicinin Allah olduğunu, dinin de, dünyanın da, düzenin de, sistemin de, egemeninin Allah olduğunu ve hayatınızı Allah'ın egemen olduğu bir şekilde, Allah'ın sizden istediği şekilde kurmanız gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla hani Miraç'tır filan onları bak bırakın. Vahye dönük yaşayın, Kur'an'a dönük yaşayın, Kur'an'ı hayatınızda içselleştirin. Çünkü Kur'an'la dönersek aramızda çok uzun bir kopuş var. Neredeyse bin yıllık falan bir kopuş, belki de daha fazla. Yeniden e, Kur'an'ın öğrenilmesi ve anlaşılması çabasının e, çok şükür ki yaşandığı bir dönemde yaşıyoruz. Hani bundan yüz yıl, iki yüz yıl önce yaşasaydık ne yapacaktık yani? En azından bunu yakaladık. E, Kur'an'la tanıştık. Allah'ın vahyini anlamaya çalışıyoruz. Ayetler arasında mukayese yaparak şöyle meal hatalarını, çeviri hatalarını bulmaya çalışıyoruz. Ve bulduğumuz gerçeklerle de amel etmeye uğraşıyoruz. İnşallah bu şekilde insanlara da bir katkı verebilirsek, birbirimizle destekleşebilirsek, bizim bildiğimizi e, bilmeyen biriyle, onun bildiğini de biz bilmediğimiz bir konuda düzelte düzelte gidersek inşallah iyi bir toplum, güzel bir gelecek inşa edebiliriz. O zaman da işte Allah'ın huzuruna kalktığımızda güzel bir uyanışla uyanmış oluruz. Tek temennimiz, tek arzumuz, tek beklentimiz de bu olmalı. Benim kanaatim. Bu konuda ne söylemek istersin?
Abi sen her şeyi söyledin zaten. Bu konuyla ilgili söylenecek başka bir şey yok. Zaten bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Barış Dostları beşinci programımız sona erdi. İnşallah başka bir programda görüşmek umuduyla. Allah'a emanet olun.